Dünya şekilleniyor. Herkes gelişmenin, yaşamanın ve daha iyi olmanın çabaları içinde. TRT İstanbul'dan hepinize bir kez daha merhaba. Bugün memleket meselemizde 6. Uluslararası Afrika Kongresi'ndeyiz ve konuğumuz Sayın Kenan Tepedelen. Sayın Kenan Tepedelen Gana elçimiz ve bize bugün hem Gana'yı hem de Afrika'yı anlatacaklar. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Evet, sizden dinleyelim. Gana'da neler oluyor, Afrika'da neler yapabiliriz? Türkiye nasıl bir vizyon ortaya koymalı? Stratejik çalışmalarımız neler olmalı? Böyle kocaman bir soru sorayım size.
Tabii. Afrika'nın, Zuhal Hanım bugün Türkiye'nin dış politikasında önemli bir yeri var. Türkiye bildiğiniz gibi yani kendisini esas stratejik hedef olarak uzun süredir, uzun yıllardır Avrupa Birliği tam üyeliğini belirlemiş durumda. Ancak bu süreçte bildiğiniz gecikmeler yaşanıyor. Dolayısıyla bugün giderek küreselleşen dünyada Türkiye kendisine yeni pazarlar aramak durumunda, yeni siyasi etkinlik alanları aramak durumunda ve biz bu düşünceden hareketle bir süredir küresel bir dış politika izlemeye başladık. Bu küresel dış politikamızda Afrika'ya açılımımızın büyük bir rolü var. Türkiye'nin Afrika'ya açılım politikası aslında 1990'lı yılların sonunda şekillenmiş bir politika. O zamanlar 1998 yılında Türkiye Açılım Eylem Planı kabul edilmişti. Dışişleri Bakanlığımız tarafından yapılan bir çalışma sonucunda bütün ilgili kuruluşlarımızda bir istişare tabii. Fakat <clears throat> bu politikamıza da şöyle söyleyeyim, kuvveden fiile geçirme daha yakın bir döneme rastlar. 2000'li yılların başına rastlar. 2001 yılında yaşamış olduğumuz ekonomik krizin etkisiyle müteşebbislerimiz, müteahhitlerimiz, tacirlerimiz, iş adamlarımız giderek yeni pazarlara yönelmişlerdir ve bu pazarlar arasında Afrika önemli bir rol oynamıştır. Afrika'ya önem vermemizin tabii bir de bir siyasi boyutu var. Afrika bildiğiniz gibi Zuhal Hanım 53 ülkeden oluşuyor. 53 bağımsız devletten oluşuyor. Bu devletler Birleşmiş Milletler bünyesinde çok önemli bir grup oluşturuyorlar.
Siyasi ağırlık taşıyan çok önemli bir oy potansiyeline sahip bir grup oluşturuyorlar. Ve Türkiye'nin o gruba yakınlaşmasının çeşitli avantajları olmuştur. Bizim bu Afrika'ya açılım politikamızı takdir eden ve o kıtada yaptığımız işleri gören, ki bu iş arasında TİKA'nın faaliyetlerini, Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı'nın faaliyetlerini zikredebilirim. Bir güven ortamı oluştu Afrikalılarla aramızda ve biz bu politikamızın somut bir sonucunu 2008 yılında yapılan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi geçici üyeliği için yapılan seçimlerde gördük olumlu sonucunu ülkemiz açısından. Türkiye bildiğiniz gibi o Ekim ayında 2008'de yapılan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki oylamada yanlış hatırlamıyorsam 152 oy alarak birinci olarak diğer rakip ülkeler arasında bu geçici üyeliğe seçilmiştir. Ve bu 53 Afrika ülkesinden bizim tahminimize göre 49 veya 50'si Türkiye lehine oy vermişlerdir.
Evet.
Bu da politikamızın gayet böyle sağlıklı bir ilerlediğin bir göstergesini teşkil ediyor.
Çok sağlıklı ilerlediğini, doğru adımlar attığımızı gösteriyor en azından. Doğru.
Burada kıta ölçeğinde ticaretimiz de istikrarlı bir seyir takip ediyor Afrika ile. Dediğiniz gibi 2008 yılında 15 milyar dolar düzeyine ulaşmıştır. Daha sonra ortaya çıkan küresel ölçekte bu defa ekonomik krize rağmen Afrika kıtasıyla ticari ilişkilerimizin istikrarlı bir seyir izlediğini görüyoruz ki bugün 16-17 milyar dolarlık bir ticaret hacmi söz konusu.
Evet, bu da çok büyük bir gelişme aslında. Çünkü daha henüz 2005 yılındaki rakamlarımız yaklaşık 4 milyar dolar. Bugün geldiğimiz nokta eğer biz 16 milyar doları zikrediyorsak önümüzdeki günler çok daha güzel bir ticaret hacmi yakalayacağımızın göstergesi diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
Evet.
Bunda tabii yardımcı olabilecek unsurlar vardır bu süreçte.
Serbest ticaret anlaşmaları bunlardan bir tanesi.
Serbest ticaret anlaşmaları da tabii bunlardan bir tanesi. Ürünlerimizin Afrika ölçeğinde takdir ediliyor olması.
Evet.
Yani evet, tabii, evet, tabii.
Çin ürünleri çok ucuz kalıyor. Zaten onu istemiyorlar. Avrupalı ürünler çok pahalı kalıyor. Biz ikisinin arasında olmanın özelliğini hem kalitede hem fiyatta yakalayabiliyoruz.
Fiyat kalite ilişkisi bakımından evet çok çeşitliliğimiz çok, evet efendim.
Evet. Çeşitliliğimiz çok, değil mi efendim? Evet.
Artı müteahhitlik sektörümüz daha aktif hale gelebilir Afrika'da. Zaten bildiğiniz gibi siz az önce sunuşunuzda, kongrede yapmış olduğunuz sunuşta rakamları ortaya koydunuz. Bugün müteahhitlik sektörümüzün yurt dışında almış olduğu işlerin aşağı yukarı 5'te 1'i Afrika kıtasında alınmıştır dolar.
Evet, 33 milyar dolarla kapattık 2009 yılı.
Ki bu göreceli olarak fena bir rakam değildir.
Bence de öyle.
Bunu geliştirebileceğimizi düşünüyorum tabii.
Başlangıç olarak tabii. Tabii.
Türkiye'nin örneğin Afrika Kalkınma Bankası üyeliğine ve Afrika Kalkınma Fonu'na üyeliği fiilen gerçekleştiği takdirde, ki o yönde bir niyetimiz vardır biliyorsunuz, bize Afrika'da açılacak altyapı ihalelerine katılabilmek için daha fazla şans yaratılmış olacaktır.
Çok daha sağlıklı noktaya gelecek.
Ben ona inanıyorum.
Gana'ya gelirsek, Gana'da neler oluyor Sayın Büyükelçim?
Gana.
Durum nedir?
Efendim Gana, Batı Afrika'da bir istikrar adası konumu olarak nitelendirebileceğim bir konuma ait.
Evet.
Bu ülkede tabii geçmişte 80'li yıllarda, 70'li yıllarda da bir darbeler döneminin mevcut olduğunu görüyoruz. Fakat 1990'lı yılların başından itibaren çoğulcu demokrasinin yerleşmesi bakımından çok köklü adımlar atılmıştır.
Evet.
Ve yani bu bakımdan Gana gerek yapılan Cumhurbaşkanlığı, parlamento seçimlerinin dürüstlüğü, şeffaflığı açısından diyebilirim ki bölgesinde bir örnek ülke konumunda. Bir misal vermek gerekirse size, 2008 yılı sonunda yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde, ikinci turunda seçimin mevcut Cumhurbaşkanı Sayın Mills oyların %50,33'ünü alarak seçilmiştir. Rakibi 49,67'de kalmıştır. Ve bu sonucu da kabullenmiştir.
Evet.
Ve hiçbir problem yaşanmamıştır ülkede.
Tekrardan seçelim, tekrardan sayıma gidelim falan diye bir şey olmamış.
Hayır, söz konusu değil. Herkes saygı göstermiştir bu neticeye.
Evet. Ne kadar güzel, evet.
Ama Gana'nın mücaviri olan diğer bazı ülkelerde bunun böyle olmadığını maalesef görüyoruz.
Görüyoruz, doğru.
Görüyoruz.
Sayın Büyükelçim, katıldığınız, renk kattınız. Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ayakınıza sağlık.
Estağfurullah. Ben çok teşekkür ederim efendim.
İnşallah Gana'ya gelir sizi ziyaret ederiz.
İnşallah çok memnun olurum efendim.
Evet. Evet, 20 tane elçilik açtık Afrika'da ve neredeyse her köşesine uçuyoruz. Ve diyoruz ki müteşebbisler ve iş adamları, yatırımcılar, Afrika bizi bekliyor. Hep birlikte el ele verirsek ve Afrika'nın dünya ticaretindeki hacmini %1 artırdığımız takdirde Afrika yoksulluk ülkesi olmaktan çıkıp refah kıtası haline geliyor. Hep beraber bunlara katkıda bulunalım diyoruz ve her ne olursa olsun gündeminiz, gerçek gündeminiz kalkınma olsun diyoruz. Hoşça kalın. Dünya şekilleniyor. Herkes gelişmenin, yaşamanın ve daha iyi olmanın çabaları içinde.